Merhaba değerli arkadaşlar. Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Uğur Adıgüzel. Şimdi kaldığımız yerden tekrar devam edeceğiz. Burada ne konumuz var? Milli Edebiyat döneminde hikaye konumuz var. Şimdi genel özelliklerini ve Milli Edebiyat döneminde bu hikaye konusunda önemli atılımlar yapmış, önemli eserler vermiş olan sanatçıları ve eserleri beraber işleyip daha sonrasında sorularımızı çözeceğiz. Hemen başlayalım sevgili arkadaşlar. Burada ne diyor? Milli Edebiyat dönemi hikayesinin genel özellikleri nelermiş bakalım. Şimdi arkadaşlar halkın anlayacağı bir sade dil kullanmışlar. Zaten milli edebiyatçıların toplum için sanat anlayışı vardı. Toplum için sanat anlayışını benimseyen bir dönem veya bir kişi ne yapar? Sade bir dille yazar. Halka seslenmeyi ister. Toplumsal konuları ele alır. Milletin veya o dönemin halkının daha çok ilgili olduğu genel itibariyle üzerine kafa yorduğu meseleler üzerine bir şeyler yazarlar. O dönemde ne vardı baktığımız zaman? Savaş vardı, işte yokluk vardı, ekonomik meseleler vardı, ölüm vardı, memleketin kurtarılması vardı, vatan, millet, hürriyet gibi birçok memleketi ilgilendiren, halkı ilgilendiren meseleler vardı. Şimdi doğal olarak bunlar da hikayesine de yansıyacak, şiirine de yansıyacak, romanına da yansıyacak. Ama bakalım hikayedeki yansımaları nasılmış? Memleket edebiyatı çığırının başarılı ilk örnekleri verilmiştir. Yani burada baktığımız zaman memleket milli edebiyat örnekleri, önemli örnekler verilmiş bu dönemde. Halka doğru anlayışı gereği Anadolu'ya açılım yapılmıştır. Burada baktığımız zaman bu dönemde Yakup Kadri olsun, bir tane çam deviren Deli Ozan'ımız vardı. Faruk Nafiz Çamlıbel olsun, Beş Hececiler olsun, Halide Edip Adıvar olsun, efendime söyleyeyim Reşat Nuri Güntekin olsun, efendime söyleyeyim Refik Halit Karay olsun. Bunlar memlekete dolaşmışlar ve Anadolu'yu keşfe çıkmışlar ve baktığımız zaman memleketin birazcık daha aç, perişan olduğunu veya eğitimin olmadığını, sürekli ne varsa ne yoksa hepsinin Anadolu'ya, İstanbul'a yatırım yapıldığını ve bundan dolayı Anadolu halkının yani taşranın geri kaldığını, eğitim yok, su yok, yol yok, ekmek yok, doğru düzgün iş yok. Doğal olarak savaştan yeni çıkmış olan bir millet doğal olarak ne olacak sevgili arkadaşlar? Bu halkın perişanlığını veya durumunu bir sanatçı olarak tabii ki eserlerine yansıtacaklar. Bunlar da ne yapmışlar? Bir hikayede yazmışlar. Bu hikayelerinde bakalım kimler varmış, kimler yokmuş. Şimdi baktığımız zaman halka doğru anlayışı gereği Anadolu'ya açılım yapılmıştır. Bu dönemin en önemli hikayecisi tabii ki Ömer Seyfettin'dir. Sonra kim geliyor? Refik Halit Karay gelecek tabii ki. Milli Edebiyat döneminde olay hikayesi de denilen Maupassant tarzı hikayeler vardır. Yani ben bu hikaye meselesini daha önceki videolarımızda anlattım. Olay hikayesi yani Maupassant tarzı hikayeler daha çok Milli Edebiyat döneminde yazılmış. Milli mücadele en çok işlenen konuların başında gelir. Doğal olarak savaş yani milleti ilgilendiren bir mesele. Bundan dolayı bu şekilde devam edelim. Şimdi bakalım ne varmış başka? Balkan Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı'nın etkileri yansıtılmış tabii ki. İlk kez bu dönemde kavmi döneme, Türklerin uzak geçmişine yer verilmeye başlanmıştır. Önceden biz İran edebiyatının, efendime söyleyeyim Arap edebiyatının eski tarihlerine veya Leyla ile Mecnun mesela bizim hikayemiz değildir. Arap hikayesidir sevgili arkadaşlar. Baktığımız zaman Ferhat ile Şirin mesela bir İran hikayesi olarak bilinir ve biz bunlarla yola çıkıyorduk. Ama artık ne yapılıyor? Göktürkler dönemine gidiliyor. O dönemler araştırılıyor. İşte efendime söyleyeyim Göktürk abideleri üzerine biraz çalışmalar yapılıyor. Veya işte vatanı milleti kurtarmak adına romanlar veya hikayeler yazılmaya başlanıyor. Ve burada Türk mitolojisini ilk defa milli edebiyatta görüyoruz. Özellikle Ziya Gökalp'le biz şiir konusunu işlemiştik milli edebiyat döneminde. Destan şairiydi özellikle Ziya Gökalp'te. Ve baktığımız zaman şöyle bir durum var. Arkadaşlar mitolojik ögeler yani Türklerin mitolojisi ilk defa bizim edebiyatımıza girmeye başladı. Çünkü önceden biz 600 yıllık bir gelenekte divan edebiyatında Farsların ve Arapların genel özelliklerini, oradaki mitolojilerini biz ele alıyorduk. Bundan dolayı artık ilk defa uzak geçmişe dönük bir hikayeler yazılmış bu dönemde. Ömer Seyfettin, Refik Halit mizahi ögelerden yararlanmışlar. Evet, doğrudur. Hikayelerde eski dönemin nesnel bir eleştirisi yapılmıştır. Evet. Bu dönemdeki hikayeler hem konu çeşitliliği hem de şahıs kadrosunun zenginliğiyle ön plana da çıkmışlardır sevgili arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Burada baktığımız zaman Milli Edebiyat hikayesinde kimler var, kimler yok. Türk hikayesinde düşünce, estetik, biçim alanında en büyük atılımlar Milli Edebiyat döneminde yapılmıştır. Bu dönemde Ömer Seyfettin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar, Refik Halit Karay hem tema hem konu bakımından dil ve üslup yönünden Türk hikayeciliğini zirveye taşımayı başarmışlardır. Baktığımız zaman Ömer Seyfettin olay hikayeciliğinde bir meslek olarak ediniyordu Ömer Seyfettin bu işi ve bundan dolayı çok güzel hikayeler yazmışlardı. Hem toplumsal hem aşk hem çocukluk anılarını hem buradaki toplumsal konuları ele almış. İşte efendime söyleyeyim birazcık daha milli bilinci uyandırmakla ilgili, uyandırmak için o çocukları veya milleti çok güzel hikayeler yazılmış bu dönemde. O yüzden bu isimler bizim için önemli.
Burada baktığımız zaman Ömer Seyfettin'in Maupassant tarzı hikayeler yazmıştır. Yani baktığımız zaman olay hikayesiydi demiştik. Bunlar basitti demiştik. Daha sonrasında hikayeleri çarpıcı bir sonla biter arkadaşlar. Burada önemli bir nokta var. Daha sonrasında geleceğim. Konularını daha çok tarihten ve çocukluk hatıralarından almıştır. Evet. <clears throat> Beyaz Lale, Bomba, Hürriyet Bayrakları, efendime söyleyeyim <clears throat> adlı hikayelerinin <clears throat> Yakarit sınır bölüğündeki görevi sırasında edindiği tecrübeleriyle yaptığı gözlemlerle yazmıştır mesela bunları diyor. Bahar ve Kelebekler Halem adlı hikayelerinde bireyleri anlatırken kalabalıkların sesi olmuştur. Toz adlı hikayesinde mizahi ögeleri öne çıkarmıştır. Mesela başını vermeyen şehit, başını vermeyen şehit, efendime söyleyeyim pembe incirli kaftan, efendime söyleyeyim Forsa gibi hikayelerini daha çok milli bilinci uyandırmak adına biraz daha tarihsel ve savaşla ilgili meselelerle alakalı olarak yazmış ve bunları bu şekilde yansıtmış. Tabii ki daha birçok eseri var. Baktığımız zaman Ömer Seyfettin'in. Burada başını vermeyen şehit, kütük, vize, ferman, pembe incirli kaftan, teke tek, bunlar çok önemli değil ama şöyle şunları siliyorum arkadaşlar. Önemli olanların altını çiziyorum. Şimdi burada ferman, pembe incirli kaftan, çünkü çok fazla kaynak var. O yüzden gerek yok herkese. Hepsini bilmeniz arkadaşlar. Kızıl Elma Neresi gibi hikayeleri konusunu tarihten alınmıştır. Bu hikayelerle çökmekte olan bir devletin vatandaşlarına moral vermeye, Osmanlı toplumunu yüreklendirmeye çalışmıştır. Çanakkale'den sonra ise hikayesinde ideal insan tipini anlatmıştır. Kahramanlarının kimlik sahibidir. Onların kimliğinin en belirgin özelliği de ait oldukları milletin değerlerini tanımak ve yaşamaktır. Ve burada da karakterlerini seçerken kendi çevresinden seçiyor arkadaşlar Ömer Seyfettin. Kendi çevresinden de şöyle kendi çevresinden seçtiğini de söyleyelim. Bunu da bilelim arkadaşlar. Meslek olarak edinmiştir hikayeciliği. Hikayeciliği meslek olarak edinmiştir ve bundan dolayı önemli eserler yazmış. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na gelecek olursak arkadaşlar, yine Maupassant tarzı öykücülüğü benimsiyor. Burada baktığımız zaman Fecr-i Ati topluluğunun ilk etaptaki bir üyesi iken daha sonrasında Yahya Kemal'in tepkisiyle bir nev Yunanilik tecrübesi yaşadıktan sonra Milli Edebiyat dönemine, Milli Edebiyat anlayışına geri dönmüş. Fecrati döneminde yazdığı ilk hikayelerini Bir Serencam adlı, bakın bu önemli, bir kitapta toplamıştır. Belirli bir süreden sonra toplumsal hikayeciliğe yönelip Rahmet adlı hikaye kitabını yazmıştır. Sanatçının mütareke yıllarını ve İstiklal Savaşı yıllarında yazdığı hikayelerden oluşan bu kitabı daha sonra bir araya getirilen Milli Savaş Hikayeleri. Bizim aklımızda kalması gereken Milli Savaş Hikayeleri ve Bir Serencam. Zaten bu adamların genel özelliği neydi? Milli edebiyat, milli mücadeleyi kaleme almaktı ve halkı bilinçlendirmekti, toplumsal konuları ele almaktı. Milli Savaş Hikayeleri, Bir Serencam, Yakup Kadri ile ilgili. <clears throat> Refik Halit Karay'a bakacak olursak ilk hikayelerinden itibaren Maupassant tarzı öykü tekniğini uygulamış arkadaşlar. Tabii ki gözleme dayalı başarılı tasvir tahliller dikkate çekiyor onun öykülerinde. Başlangıcı belli, sonu şaşırtıcı. Bu ibareye dikkat edin arkadaşlar. Bu ibare geliyor sorularda. Olan hikayelerinde olay zinciri sağlam bir mantığa dayanır. Hikayelerinde Anadolu insanın realist bir bakışla anlatıyor. Yazar bu dönemde yazdığı hikayeleri Memleket Hikayeleri adlı eserinde toplamıştır. Tabii ki memleket hikayeleriyle beraber bir de gurbet hikayeleri de vardır. Refik Halit Karay'ın bu konudaki en önemli eseri tabii ki memleket hikayeleridir. Ve arkadaşlar mizah. Bakın Milli Edebiyat döneminde mizah kelimesi, ironi kelimesi, işte bunun gibi birazcık daha eleştiri kelimesi geldiği zaman ilk aklımıza gereken, daha önce de söylemiştim zaten. Ne olması lazım? Refik Halit Karay olması lazım. Reşat Nuri Güntekin'e gelecek olursak arkadaşlar, Maupassant tarzı yine zaten genel özelliği buydu. O sağlam bir kurgu yapısı vardır. Rothschild Bey, Eski Ahbap, Sönmüş Yıldızlar adlı hikayeleri var ama Sönmüş Yıldızlar gelebilir diye düşünüyorum burada. Reşat Nuri Güntekin'e de bakacak olursak romanlarında ve eserlerinde genelde ne yapmış? Halka, Anadolu'ya sevmeyi ve iyi niyeti, ümidi aşılamış arkadaşlar. Bakın sevgi, ümit. Çünkü o da bir öğretmen, ayıptır söylemesi benim gibi işte. Yani baktığımız zaman, burada baktığımız zaman sevgi, ümit aşılama, işte sevmeyi öğretme gibi noktalarda Reşat Nuri Güntekin de hem romanlarında hem hikayelerinde de bu şekilde bir anlayış benimsemiş ve Anadolu'ya sevgiyi, sevmeyi öğreten yazar olarak da birçok noktada karşımıza çıkar. Bu iyimserlik dediğimiz şey arkadaşlar. Daha çok iyimserlik, ümit dediğimiz şeyi eserlerinde yansıtıyor. Reşat Nuri Güntekin bu konuda önemli. Halide Edip Adıvar'a gelecek olursak romanlarında duyarlılık hikayelerinde de kendisini gösterir. Realist bir çizgisi vardır. Zaten hepsinin keza öyle. Yazar bu dönemde Harap Mabetler, Dağa Çıkan Kurt adlı hikayeleri yazmış ve bunlar sürekli karşımıza çıkar arkadaşlar. Çıkmış sorular da var. Dağa Çıkan Kurt adlı eseri Türkçülük ideolojisini yansıtır. Yani kurt dediğimiz zaman zaten Bozkurt falan gibi meseleler vardı. Bozkurt diye bir Göktürk destanı vardı. İşlemiştik değerli arkadaşlar. Tabii ki ne olacak? Birazcık daha böyle bir eski kurtluk, işte efendim söyleyeyim Türklerin simgesi, bir mitolojisi olarak da karşımıza çıkıyor. Bu şekilde size hatırlatsın Halide Edip Adıvar'ın bu eseri. Şimdi sorularımıza gelecek olursak sevgili arkadaşlar, bu parçada sözü edilen edebi dönem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Zaten şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Milli Edebiyat dönemindeki hikayeyi biz işliyoruz. Doğal olarak bizim de çıkacak karşımıza bu şeyler. Ama burada bizim için önemli olan buradaki konularda ele almadığımız ve baktığımız zaman eksik olan veya bizim burada tekrar etmek amacıyla konuyu pekiştirmemiz için ele aldığımız sorular. Burada baktığımız zaman sorumuza bir okuyalım bakalım ne var ne yok. Türk Edebiyatı tarihinde 1911 ile 1923 yılları arasında milli edebiyatın geliştiğini de bilmiş olacağız. Yıllar arasını kapsayan dönemdir. Bu dönemin sanatçıları milliyetçilik düşüncesinden kaynaklanan yönelimle eserlerinde halka doğru ilkesini benimsemiş, şiir, roman ve hikayelerinde Yeni Lisan makalesinde belirtilen görüşlere uygun hareket etmişlerdir. Yeni Lisan makalesini daha önce biz birazcık dile getirmiştik sorularımızda ama yine tekrar değineceğiz. Bu dönemdekiler arkadaşlar tabii ki Milli Edebiyat dönemi olacak. Burada baktığımız zaman Fecrati zaten 1909 ile 1911 yılları arasında yanılmıyorsam 1908'di yanılmıyorsam, evet 1908'di. 1908 ile 11 yıllar arasındaydı. 11'den 23'e kadar da bu Milli Edebiyat dönemi. Tanzimat dönemi 1860 ile 1895 yılları arasındaydı. Cumhuriyet dönemi zaten 1923'ten sonra bizim edebiyatımız baktığımız zaman. Servet-i Fünun'da 1895 ile 1896 ile 1901 yıllar arasında. Bakın bu tarihleri en azından bilelim. Biz daha önce bunları işledik sevgili arkadaşlar. Bakın biz burada hiçbir şey bilmesek bile şu tarihi bildiğimiz zaman direkt işaretleyebiliyoruz. En azından geçmiş konularımızı biraz tekrar ettik.
Evet, şimdi diğer sorumuza gelecek olursak arkadaşlar, burada Yeni Lisan makalesi bizim Türk edebiyatımız açısından, üslubu açısından, bundan sonraki Cumhuriyet dönemimizde bu kadar sadeleşen bir Türk dili açısından inanılmaz derecede etkili olan bir makaledir. Kimindir? Tabii ki Ömer Seyfettin'in bir makalesidir ve baktığımız zaman Genç Kalemler Dergisi'nde bunu yayınlıyor sevgili arkadaşlar ve o dönemde Yeni Lisan makalesi bir yeni lisan hareketine dönüşüyor. Çünkü herkes bunu benimseyip bu dönemde, yani çoğu sanatçı daha sonrasında bununla ilgili bu makalenin çerçevesinde eserler kaleme alıyor. O yüzden önemli bizim için. Şimdi bakalım ne diyor? Hangisi bu makaleyle görüşlerinden biri değildir diyor. Yazı diliyle konuşma dili arasındaki uçurum kapatılmalı. Konuşma dili yazı dili haline getirilmelidir. Evet, sadeleşmek için bu madde oluşuyor. 14 arkadaşlar maddeden oluşan bir makale. Uzun uzun bir makale. O yüzden burada özetlemişler aslında baktığımız zaman. Türkçesi bulunan yabancı sözcükler kullanılmamalı. Evet, bunu söylediler. Bunların yerine Türkçe sözcükler kullanılmalı. Ya yabancı kelimelerin dilimizde olmaması, evet, o yabancı kelimeleri kullanmamıza şeydir. Ama baktığımız zaman Türkçesi varken neden yabancısını kullanalım diyorlar ki? Doğal olarak gayet realist ve gayet güzel analiz edip Ömer Seyfettin bu şekilde yeni bir hareket oluşturuyor. Türkçe'ye girmiş Arapça, Farsça sözcükler asıllarındaki söylenişlerine göre değil, Türkçedeki söylenişlerine göre yazılmalıdır diyor. Yani mesela arkadaşlar biz şu şekilde saat diyoruz mesela. Mesafe diyoruz mesela. Tamam mı? Bu baktığımız zaman mesela Mehmet. Mehmet diye yazılır mesela. Biz şu anda ne yapıyoruz? Mehmet T ile yazıyoruz mesela. Ahmet D ile biter normalde Arapçada. Ama baktığımız zaman T ile yazarız. Ve mesela Arapçada burada bir aynı harfi vardır mesela saat. Yani gırtlaktan gelen bir aynı harfi vardır. Saat diye böyle, saat diye böyle okunur falan. Öğrencilerim bazen böyle dalga geçerler. Şimdi burada saat dediğimiz zaman biz buradaki aynı harfini siliyoruz. Şu şekilde yazmalıyız diyor. Yani artık bunu şu Arapça yazılışlarını boş verelim diyor. Türkçedekine uygun yazalım diyor. Gayet mantıklı. Konuşma diline girmiş Arapça ve Farsça sözcükler atılmamalı. Bilimsel terimlerde bu sözcükler kullanılabilmelidir. Yani artık diyor ki halkın hücrelerine, hayat anlayışına, diline pelesenk olmuş, yüzyıllarca kullanılmış olan kelimeleri atmanın bir anlamı yok. Bunları zaten atamayız. Bu realist olamaz. Bu gerçekçi değil. O yüzden atmamalıyız. Biz bunları kullanmalıyız diyor. Yani çünkü artık ama bundan sonraki süreçte biz bunları kullanacağız ama Çünkü yüzyıllardır bunu kullandığımız için. Ama bundan sonraki süreçte kullanmayacağız diyorlar. O yüzden bu şekilde. İstanbul ağzı konuşmada ve yazmada esas alınmalı. Evet, doğrudur. Gerekirse başka Türk lehçelerinden alınacak sözcüklerle dilimiz zenginleştirilmelidir. Aha. Arkadaşlar, buna var ya ben bile düşerim. Bak buna ben bile düşerim. Niye biliyor musunuz? Burası çok mantıklı gelir değil mi? Hep böyle Türkçe, işte efendim söyleyeyim milli, yabancı sözcükleri atalım Türk lehçelerini. Arkadaşlar yabancı lehçelerden, yani daha doğrusu özür dilerim, Türkçe lehçelerden, Türk lehçelerinden sözcükleri almamamız gerektiğini söylüyor bu makale. O yüzden cevabımız Edirne. Normal şartlarda bunların hepsi ne kadar güzel, mantıklı geliyor değil mi size? Ama ne yapacağız? Biz burada düşmeyeceğiz. Bu madde arkadaşlar önemli. Genelde soruyorum. Sınıfta da mesela biraz düşürmek için ben de düşürüyorum böyle. Sınıfta söylüyorum. Adamlar böyle hemen düşüyor. O zaman bu madde de olabilir. Bu madde varsa bu da olabilir. Ama değil arkadaşlar. Dikkat, dikkat, dikkat. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bir bilgi sorumuz var. Milli Edebiyat döneminin hikaye türünde yazdığı eserleri bilinen sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar Mehmet Emin Yurdakul milli şairdi. Mehmet Fuat Köprülü Türk Milli Edebiyat'ın kalesiydi bilimsel çalışmalarıyla. Ali Canip Yöntem Geçtiğim Yol diye bir şey vardı ve Cenap Bey'le Münakaşalarım adlı eseri vardı. Gitti. Ziya Gökalp baktığımız zaman manzum hikaye yazmıştı baktığımız zaman ve Türk mitolojisini Türk edebiyatına sokmuştu. Ama Ömer Seyfettin hikayeciliğiyle biliniyordu. Falaka, Bomba, Ferman, Başını Vermeyen Şehit, İncilli Kaftan, Bahar ve Kelebekler, Yüksek Ökçeler falan filan da bir sürü yüzlerce eseri var, hikayesi var. Milli Edebiyat dönemi hikayeleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden aşağıda verilenlerin hangisi yanlıştır diyor. Bakalım sevgili arkadaşlar. Hikayeler genellikle olay hikayesi. Evet. Maupassant tarzıydı. Bunları daha defalarca kez tekrar ettik. Gözlemci, gerçekçiliğe dayanan bir anlatım vardı. Evet, realistlerdi zaten. Realizmin asıl en önemli maddesi gözlemdir. Türkçülük, milli mücadele, yanlış batılılaşma, aile hayatı gibi konuları işlemişlerdir. Evet doğru. Ömer Seyfettin burada işlemiş baktığımız zaman. Teknik yönden başarılı hikayeler yazılmış. Genel olarak realizm akımının etkisinde kalınmıştır. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Ne dedik? Biz genel özelliklerin içerisinde adamlar teknik bakımından milli edebiyat döneminde en etkin, en böyle edebi, en böyle teknik açısından iyi eserler verdiğini söylemiştik. O zaman bu da doğru. Tamam, o zaman bir bakalım. Mekan olarak ilk kez İstanbul dışına çıkılmış, yurdun her yöresinde yaşanmış olay ve kişiler ele alın. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben Servet-i Fünun dönemini anlatırken Halit Ziya Uşaklıgil'in İzmir hikayelerinin altını çizmiştim.
Neden? <coughs> Çünkü baktığımız zaman ilk defa İzmir baktığımız zaman edebiyatımıza girmişti. Ve bunun dışında şey vardı. Suat Yalçın ve Hüseyin Cahit Yalçın kardeşler vardı Servet-i Fünun döneminde ve onun hikayeleri vardı. Onların hikayeleri vardı. Onlarla beraber Amerika olsun veya diğer bölgeler olsun İstanbul dışına ilk defa çıkılmamıştı. O yüzden cevabımız Edirne arkadaşlar. Özellikle Halit Ziya Uşaklıgil baktığımızda ne yapmış? Daha öncesinde de İzmir hikayelerini yazmış. Anadolu'ya yönelmiştir. Ve toplumsal konuları da işlemiştir. Yine bir bilgi sorusu. Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat döneminde yazılmış eserlerden biri değildir? Şimdi sevgili arkadaşlar, Abdullah Efendi'nin Rüyaları Ahmet Hamdi Kalem Ahmet Hamdi Tanpınar. Memleket Hikayeleri Refik Halit Karay. Bahar ve Kelebekler Ömer Seyfettin. Yüksek Ökçeler yine Ömer Seyfettin. Bir Serencam Yakup Kadri Karaosmanoğlu'ndu. Arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi sanatçısıdır Ahmet Hamdi Tanpınar. O yüzden Abdullah Efendi'nin Rüyaları eseri de çok çok güzel bir eserdir. Çok edebi, inanılmaz bir eser. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. O yüzden cevabımız Adana. Şimdi kaldığımız yerden şu sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen yazara ait eserlerden biri değildir? Şimdi sen bu eserlerin dördünün birine ait olduğunu bileceksin. Soruyu okumuyorum. Birinin de farklı bir kişiye ait olduğunu bileceksin. Falaka Ömer Seyfettin, Yalnız Efe Ömer Seyfettin, Yüksek Ökçeler Ömer Seyfettin, Pembe İncilli Kaftan, hepsini zikrettim ve kaleme aldım bunları. Milli Savaş hikayelerini çizmiştim Yakup Kadri'yi anlatırken. Yakup Kadri Karaosmanoğlu demiştik. O yüzden cevabımız Edirne. Ama bizim amacımız ne? Amacımız konuyu pekiştirmek ve bilmediğimiz noktalarda kaynaklarda sorular karşımıza çıkarsa bilelim diye bunları okumak zorundayız. Yazarın Genç Kalemler dergisinde yayınladığı Yeni Lisan makalesi az önce bahsetmiştik. Milli Edebiyatın başlangıcı bildirisi olarak kabul edilmişti. Milli Edebiyatın çağdaş Türk öykücülüğünün öncülerinden olan yazar küçük hikayeyi tamamen bağımsız bir tür haline getirmiş. Edebiyatımızda olay öyküsü denen Maupassant tarzının en önemli temsilcisi olan yazar eserlerinde sade ve anlaşılır bir dil kullanmıştır Ömer Seyfettin diyoruz ve bu şekilde bu konumuzu bitiriyoruz. Değerli arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.